Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırın sütlaç tarifi paylaşacağım. Malzemelerimi öncelikle sayıyorum. iki litre sütüm var. iki su bardağı toz şekerim, bir su bardağı pirincim, bir yumurta sarısı, dört kaşık buğday nişastası, bir adet şekerli vanilin. Öncelikle pirincimi haşlayarak başlamam gerekiyor. Pirincimi dört su bardağı suyla haşlayacağım. Evet, pirincimi güzelce yıkadım. üç buçuk dört su bardağı kadar su koydum üzerine ve altını açıp kaynamasını bekliyorum. Bu arada iki litre sütümü ve iki, ve iki su bardağı toz şekerimi tencereme ekleyip bunları da kaynatacağım. Evet, ikinci sütümü de boşaltıyorum. Sonrasında iki su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Onu da altını açıp kaynamasını bekleyeceğim. Evet, şekerimizi ekledik. Şimdi bunun da kaynamasını bekleyeceğiz. Bu arada pirincimiz de kaynamaya başladı. Pirinç piştikçe zaten suyu bitme noktasına kadar gelecek. Sonrasında pirincimiz kaynaya dursun. Bu arada şekerli sütümüz de kaynadıktan sonra içine bir paket şekerli vanilin ilave edeceğim. Biraz kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya yakın ekleyeceğim onu. Evet, gördüğünüz gibi şimdi sütümüz kaynamak üzere. Kaynamak üzere olan şekerli sütümüze vanilyamı ekleyeceğim. Karıştırarak. Biraz karıştıracağım. Bu arada pirincimi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyunu çekmek üzere. Neredeyse suyu bitmek üzere. Biraz daha kaynadıktan sonra, suyu biraz daha azaldıktan sonra alıp sütümün üzerine ekleyeceğim. Sonrasındaki aşamaları hep beraber tekrar yapacağız. Arkadaşlar şimdi pirincimi görüyorsunuz. Sütüm kaynadı iyice. Şekerli vanilini eklemiştim zaten. Pirincimi de görüyorsunuz. İyice suyunu çekti. Şimdi pirincimi alıp sütüme ekleyeceğim. Zaten ekledikten sonra da size karışımını göstereceğim, kıvamını. Bu arada nişastayı da ekledikten sonra zaten daha da güzel bir kıvam alacak. Bunu yarı oranda da azaltarak yapabilirsiniz. Yani bir litre sütle de yapabilirsiniz. Bu yaptığımla on iki tabak çıkıyor. Hatta daha fazla bile çıkabiliyor. İstediğiniz oranda azaltıp arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya devam ediyor. Pirincimi eklemiştim. Şu şekilde pirinçler. Şimdi burada şunu yapacağım. dört yemek kaşığı kadar buğday nişastam vardı. Bir tane Yumurta sarısı. Bunu ekleyeceğim. Ve bunu inceltmek için biraz da su kullanacağım. Bunları güzelce karıştırarak kıvam almasını sağlayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, iyice karıştırıyorum. Topak kalmayacak şekilde iyice karıştıracağım. Şimdi burada yapmam gereken çok önemli bir şey var. Sütümün kesilmemesi için, yumurtanın içinde pişip de kesmemesi için şunu yapmam gerekiyor. Soğuk suyla biliyorsunuz açmıştım. Sütümden az az alarak şöyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir yandan da karıştırmaya devam edeceğim. Bunu yumurtamın pişip de sütümün kesilmemesi için yapıyorum. Şöyle yavaş yavaş ekleyerek şöyle yarı oranda arttırmış olacağım bu karışımımı. Yavaş yavaş ekleyerek bir yandan da karıştırarak devam ediyorum. Bu şekilde. Biraz daha ekleyeceğim. Yarısını bile hatta geçti. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bu karışımımı alıp sütümün içine boşaltacağım. Yavaş yavaş, yine kesilmemesi için, yumurtanın içinde pişmemesi için yavaş yavaş eklerken bir yandan da karıştıracağım. Gördüğünüz gibi ekler eklemez şöyle bir koyulaşmaya başladı kıvamı. Biraz daha kaynadıkça kıvamı tam istediğimiz ölçüye gelecektir. Sonrasında fırın kaplarımı hazırlayacağım. Bir fırın tepsisine yerleştireceğim. Bu arada fırınımı iki yüz dereceye getiriyorum. iki yüz derecede ısıtıyorum. Bunun dışında fırında yapmak istemezseniz sütlacı, fırında pişirmek istemezseniz ekstra tabaklara koyup bu şekilde de soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı koyu bir kıvam oldu. Tam istenen kıvamda. Ya ben pirinç pilavı gibi yemek istemediğim için sütlacı bu şekilde yapıyorum. Daha taneli isterseniz daha taneli yapabilirsiniz ama o zaman da çok koyu olacaktır. Böyle tam kıvamında oluyor gördüğünüz gibi. Bunları şimdi kaselerime koyacağım. Isıya dayanıklı alüminyum kaseler de kullanabilirsiniz. Güveç kaplar da kullanabilirsiniz. Güveç kap kullanırsanız daha fazla çıkacaktır. Alüminyum kaseler biraz daha fazla aldığı için onda örnek veriyorum on iki tane çıkıyorsa güveç kaplarda on beş taneye kadar çıkabilir bu, bu istediğimiz şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tabaklarıma yerleştirdim. Tam on iki tabak çıktı dediğim gibi. Altına şimdi çok önemli bu. Altına kapların yarısına kadar su koyacağım. O şekilde fırına vereceğim. Çatlamaması için ve daha güzel pişmesi için.
Evet, yarıya kadar su koydum ve şimdi iki yüz derecelik fırınıma, ama üst ayara yakın olacak şekilde, yani ortadan bir üstteki göze koyalım ve üstü nar gibi kızarana kadar bekleyelim. on dakika sürebilir. Fırınınızın ayarına göre değişebilir. Ara ara kontrol ederek bakın. Üstü nar gibi kızarınca alacağız. Evet, sütlaçlarımız fırından çıktı. Şimdi soğudu tabii, ben biraz soğuttuktan sonra çekimi yaptım. Soğuduktan sonra üzerine fındık, ceviz, istediğimiz herhangi bir şeyle süsleyip sunum yapabiliriz. Ben şu şekilde ceviz içi yapacağım. Biraz daha iri doğranırsa cevizleriniz daha güzel olacak. Fındık içi, ceviz, herhangi bir şeyle süsleyip sunum yapabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.